Nietzsche'nin iyi ve kötü kavramlarına bakışı, geleneksel ahlak anlayışını kökten sarsar. Ona göre iyi ve kötü evrensel ya da mutlak gerçekler değildir. Bunlar insanlığın güç istenci, Wille zur Macht çerçevesinde ortaya çıkan tarihsel ve kültürel ürünlerdir. Geleneksel ahlak, özellikle Hristiyan ahlakı, Nietzsche'ye göre köle ahlakıdır ve zayıfların güçlüleri dizginlemek için geliştirdiği bir stratejidir. Bu ahlak, acıma, itaat ve alçak gönüllülük gibi değerleri yüceltirken güç, özgürlük ve bireysel yaratıcılığı bastırır. Buna karşılık Nietzsche, efendi ahlakını över. Efendi ahlakı, güçlülerin kendi değerlerini yarattığı, yaşamı olumlayan bir ahlaktır. Bu ahlakta iyi, güç, cesaret, özgüven ve yaratıcılıkla ilişkilendirilirken, kötü, zayıflık, korku ve bağımlılıkla tanımlanır. Ancak Nietzsche bu kavramların sabit olmadığını vurgular, iyi ve kötü toplumların ve bireylerin güç dinamiklerine göre sürekli yeniden şekillenir. Nietzsche'ye göre insanlığın nihai amacı kendi değerlerini yaratabilen üstinsan, Übermensch idealine ulaşmaktır. Bu, bireyin geleneksel ahlakın zincirlerinden kurtularak kendi anlamını ve amacını yaratmasını gerektirir. İyi ve kötü bu bağlamda bireyin kendi varoluşsal yolculuğunda birer araçtır. Mutlak doğrular değil, yaşamın dinamik birer yansımasıdır.